Küfür yok. Evet arkadaşlar, herkese Rusya'dan merhaba. Değerli arkadaşlar, CF 650 motorla bugün 625 ile Evet arkadaşlar, normalde kayık gemi gidemiyor ama bu hem ATV hem jet ski.
Lan 625. ATR PSD. Ha 20'ye giriyorum.
Gir. Gir jet ski modunu al.
20'ye giriyorum. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Evet.
Burada denizdeyim.
Evet arkadaşlar, bak gemi gidemiyor. Tekne gidemiyor. Biz gidiyoruz. Jet ski. Evet.
Ha 20'ye giriyorum.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Evet Gökhan'cığım.
Ula ula ula, lastiğe çarpma buraya. Oğlum bizi taklattırırsan deli misin sen?
Lan bir şey olmaz, en fazla düşerim, kalkarım. Bir daha giderim. Ne olacak oğlum? Ulan 20'ye gidiyorum.
Oh nereye ki zaten versin. Arkadaşlar yakıt yakmıyor. Yakıt bedava.
Arkadaşlar arkaya binen için 0 litre yakıyor bu arada.
Evet arkadaşlar, arkaya binerse 0 litre yakıyor.
Aşırı mükemmel.
Öndeyken yakıt 5 litre, arkadayken 0.
Litre değil.
Keriz ATV'si sağ olsun arkadaşlar.
Şu an ortalama 6,5 lira yakar.
Evet ama bu arada bu ATV Türkiye'de bir ilk. Biz Rusya'dayız ama Rus Türkiye'den LPG taktırıp geldik. Rus doğalgazıyla beraber kullanıyoruz. Bazen Türkiye'de tezek kullanıyoruz. Tezeyi bilenler varsa arkadaşlar. Bol oksijen, kömür, osfor, koskor, benden o oksijen ve oksijen değerleri oluyor ya, hep ondan var.
Mehmet sudan geçecek.
Açısan ele yani çok ele iki bas.
Bedava.
Bedava.
Ana bak orada duvar var.
Lan duvara toslarsan ula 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 ula.
Adamların işini bozacak.
Bak arabanın içinde neydiler bak. Araba zıplıyor bak bak bak.
Oh nereye?
Hastalıktan gebermezsek hey. Dondum amına koyayım. Haziran'ın ortası sanki. Mart 25 kar kış kıyamet.
Lan ne var mı oğlum? Kasım.
Dondum dondum.
Lan Kasım'ın kaçında yok?
Mart deyirəm Kasım deyirsən. Görmüşsən mi?
Oğlum ne Kasım'ı lan?
Taş yağmış taş.
Onu.
Oh ele ki bas. 0 litre. 0 litre bir ATV alırım. Dağda taşta denizde gezerim. Kerizler sağ olsun.
Oh öyle.
Oh ele ki bak arabayla tenhaya çekmiş görürsen he. Oh Rusya'da arkadaşlar böyle. Sokak ortasında yok.
Oh öyle iki taşlar.
Utanma var, arlanma var. Akşamında işiler. Oh arabanın önünde buğulanmış sıcak. Oh, ula oraya geç. Ula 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 ula. Arkadaşlar Ukrayna tarafından Arkadaşlar gelmiş, onları ziyarete gidiyoruz.
Lan bu 4x2'de değil mi?
Ben ne bileyim ya kaç mıydı? Arkadaşlar ışıkları gördüğünüz yer Ukrayna. Ha bu taraf Rusya.
Türkiye nerede kalıyor?
Türkiye Avyon'da. Bak yıldızı görürsen o yıldızın tarafında. Kutup yıldızı.
Yani bura Atakum değil öyle mi?
Yok burası Samsun. Ama biz Rusya olsa beğenirsiniz değil mi arkadaşlar? Burası Samsun.
<laughs>
Tokatlı Samsun'a gelirse amına ilk defa deniz görmüş. Ne etsin?
Lan küfür etme diyorum. Küfür etme. Videomun içine etme.
Ele çok.
Arkadaşlar bu şerefsiz küfür etmeden duramıyor. Çünkü Erzurumlu. Erzurumlu spiker falan o işine bassın kardeşim. Asıl Erzurumlu bizde. Tamam mı? Bak şimdi taşlara tırmanacağım. Taşlara tırmanacağım. Ana.
Sağdan ula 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 ula.
Lan bunu buradan tırmanır.
Oğlum oradan gitme, oradan gitme la, deniz orası, deli mi sen? Bizi boğacaksan daha evleneceğim ben, manyak mısın?
Lan
40 yaşına gelmişim kimse almamış.
oraya gel.
Oğlum buradan, la buradan çıkmaz la, etme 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 sana değil ha.
Hadi. <laughs>
Oğlum oradan gitmez.
Burada çok pis ya.
Oradan çıkış yok ya.
Var ya var. Buradan 20'ye gidiyoruz.
Ukrayna askerleri Rusya tarafına sızmaya çalışıyor. Arkadaşlar ışığı gördünüz mü orada? Bak bir tane ışık yansıyor.
Ukrayna savaş gemisi mi o?
Bilmiyorum ki. Bak orada değiller ki gel gel neye bağırırsa manyak. Deme işlerinde bizim Türklerden de mi var? Gel gel öğrenmişler elle.
Oh öyle iş.
Yok hele ki. Sür. 0 litre. Ha. Arkadaşlar Rusya böyle her yer tek katlı.
Rusya olsa beğenirdiniz ama bura altın tur.
Eğer Rusya olsa beğeniriz burayı tabi değil mi? Yok hele ki.
Lan bura çamur lan göküyor.
Damatlığımı yeni giydim. Bak sakın üstümü kirletme.
Oğlum. Videoyu izleyenler olur bak sonra şamar yersin.
Yok hele ki. 5 tane olta. Balık da gelirse tamam.
Rastgele rastgele. Oh öyle iş.
Yok öyle ki. Çıkmaz Ukrayna'ya gidilir. Önceden Ukrayna'ya neye giderlerdi acaba?
Ukrayna değil ya, Ukrayna ya.
Audi almaya gidilir arkadaşlar, Audi.
Ayüdü alıyoruz arkadaşlar. Ayüdü kaç lan?
Anam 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 anam.
Şuna bak, zor canavar ya. Ya. Bir de limitörü kapalı ya.
Maşallah subhanallah iyi gidiyor ha.
Bunu bizim sanayide yaptık ha. Biz yaptık bunu. Bunun ucunu biziz. Motoru ben yaptım.
Erzurum'da yaptırdım.
Erzurum'da yaptık. Tokat'a getirdik. Tokat'ta birleştirdik arkadaşlar.
0 litre.
Tersten gitme, Ukrayna askerleri gelir bizi alırlar, ceza yazarlar.
Zaten polis orada ahal yakıyor.
Arkadaşlar bu bizim başımızı yakacak. <laughs>
Bizim okul lan bura.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ukrayna askerleri gelir. <laughs> Tersten gidelim.